Cem Bey merhaba, programa hoş geldiniz.
Merhabalar.
Ee, sizi ağırlamak ne kadar güzel. Ee, sizi tanıyabilir miyim?
Çok teşekkürler. Tabii ki e, ben bin dokuz yüz yetmiş dokuz İstanbul doğumluyum. E, iki bin dört yılında İstanbul Üniversitesi İstanbul Tıp Fakültesinden mezun oldum.
Hı hı.
E, iki bin on yılında da Kulak Burun Boğaz Baş Boyun Cerrahisi alanında ihtisasımı Şişli Etfal Hastanesi'nde tamamladıktan sonra e, yaklaşık on yıldır özel sektörde kulak burun boğaz uzmanı olarak e, devam etmekteyim.
Hı hı.
Aynı, aynı zamanda da İstanbul Aydın Üniversitesi'nde e, öğretim üyesi olarak e, akademik çalışmalarıma devam ediyorum.
Hı
Özellikle ilgi alanlarım kulak burun boğazda pediatrik kulak burun boğaz, e, estetik e, burun cerrahisi, fonksiyonel burun cerrahisi ve e, kulak cerrahisi üzerine.
hı. Hı hı.
E, bugünkü sohbette de bunlarla ilgili e, siz, sizle e, konuşmak isterim.
Evet, evet,
Gerekli bilgileri vermek isterim.
evet. Peki, bugün burun estetiği ile ilgili sizinle sohbet edelim. İdeal burun nedir?
İdeal burun nedir? E, aslında e, idealin bir tarifi e, yapılmış, e, ölçülerle yapılmış. Ama ve lakin baktığınız zaman güzel kavramı da işin içine girdiği zaman çok değişkenlik gösteriyor.
Evet.
Kişiden kişiye değişebiliyor ama bizim için ideal burun artık doğal görünen yüz hatlarıyla uyumlu e, buruna biz ideal burun adını veriyoruz.
Hı hı.
E, biraz daha halk dilinde anlatmak istiyorum bunu.
Evet. Hı hı.
Ama ölçüler olarak verirsek e, her yeri simetrik, e, okka gibi tabir ettiğimiz burunlar bazen e, ideale uysa bile görsellikte e, maalesef sınıfta kalabiliyor.
Hı hı.
Ki görsellik e, bizim açımızdan değişkenlik gösteren de bir kavram. Ama ideali ben şöyle tanımlıyorum. Doğal ve kişinin yüzüyle uyumlu olan burun e, bizim için ideal burun.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki kaç yaşında e, burnundan memnun olmayanlar ve değiştirmek isteyenler size geliyor? Yasal süreci de var mı?
Evet, e, şöyle aslında e, tıbbi açıdan on yedi on altı yaşından itibaren burun estetiği ameliyatı yaptırmak uygun. E, çünkü bizim e, gelişim sürecimize baktığımızda özellikle burun içinde kıkırdakla kemik bileşke noktaları büyüme noktaları diyoruz ve bu büyüme noktalarının operasyon sırasında zarar görmesini istemiyoruz. Bu nedenden dolayı da bunun genellikle tamamlandığı ideal yaşın en erken seviyesi on altı yaş olarak belirlenmiş.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla on altı yaşın üzerinde e, bu operasyon yapılabilir. Gerek estetik açıdan gerekse de e, deviyasyon adını verdiğimiz burun nefes almasındaki e, rahatlığı sağlamayı amaçlayan operasyonlar yapılabilir. Ama yasal sürece baktığımızda evet on altı yaşta da yasal olarak yapılabilir ama anne ya da babanın imzası gereklidir burada çünkü kişi reşit değil. Dolayısıyla prensip olarak biz on sekiz yaşını doldurmasını istiyoruz. Ee, yasal sürecin de kişinin kendi uhdesinde gelişmesi açısından. Yani kişi kendisi bu ameliyat olmayı isteyecek ve kendi rızasının da kabul gördüğü imza yetkisi on sekiz yaşından sonra mümkün.
Evet. Evet, peki kapalı burun estetiği ile açık burun estetiği arasında ne fark var?
Kapalı burun estetiği ve açık burun estetiği e, son zamanların e, en çok tartışılan ve en popüler konularından bir tanesi. Şimdi e, kapalı burun estetiği dediğimizde özellikle burnumuzun e, alt kısmında kolumella adını verdiğimiz bir cilt yapısı var. Hemen arka tarafında da e, septum adını verdiğimiz kıkırdağın e, ön kısmına denk geliyor.
Hı hı. Hı
Burada bir kesi yaptığımız takdirde cildi kaldırıp buruna direkt hakim oluyoruz.
hı.
E, biz buna açık burun estetiği diyoruz. Yani açık burun estetiğinde hemen burada gördüğümüz, ben gösteriyorum şu an, ciltte bir kesi oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama e, kapalı burun estetiğinde tamamıyla içeriden yapılan kesilerle e, dışarıda görmediğiniz, e, iz bırakmayan e, yönteme kapalı burun estetiği diyoruz.
Hı hı.
Tabii teknik açıdan bir takım farklar var ikisinin arasında.
Hı hı.
Kapalıda e, hakim olmak biraz daha zor, daha fazla tecrübe istiyor.
Hı hı.
E, açık burun estetiği her şey gözünüzün önünde daha rahat yapılabiliyor ve bazı zamanlarda kapalıyla yapmanız mümkün olmayan şeyleri açık cerrahiyle düzeltiyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla teknik bir takım farklar var ama e, genellikle ikisinin arasındaki fark e, birinin e, ciltte kesi olması, diğerinde ise olmaması olarak e, basit bir şekilde e, e, sınıflandırabiliriz.
Anladım. Peki e, piyeza e, ultrasonik yöntemiyle burun estetiği nedir?
Piezo ultrasonik yöntem e, özellikle son yıllarda bu da çok güncel durumda. Biz e, normalde burun estetiği ameliyatlarında burunumuzun kemiğini şekillendirmek için e, mecburen eski formatından yeni duruma dönüştürürken kırmak zorundaydık.
Hı hı.
Bir nevi aslında hamur gibi yapıyorduk burunu, burun kemiğini.
Hı hı.
Ama artık e, bunu daha az travmatik e, ve daha rahat yapabileceğimiz bir takım cihazlar gelişti. E, Piezo aslında bir marka.
Hı hı.
E, ultrasonik dediğimiz yöntem de gene böyle e, özel bir titreşim dalgasıyla kesici bir aletin e, su yardımıyla e, kemiği kesmesi.
Hı
Ben bunu hep şeye benzetiyorum. Marangozların e, keresteyi kesmesi ya da mermeri kesmeye benzetiyorum.
hı.
Biz de burada kemiği kesiyoruz ama sadece kesmekle kalmıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kemik üzerindeki çıkıntıları törpüleyebiliyoruz.
Hı hı.
Onlara daha e, düzgün şekil verebiliyoruz ve bunu yaparken de kırmıyoruz ama kemiği diğer kemikten keserek ayırıyoruz. Dolayısıyla da istediğimiz noktadan bunu yapabiliyoruz. Daha düzenli kesiler yapabiliyoruz.
Hı hı.
Çünkü bazen elimizdeki çekiç ve e, keskiyle yaptığımız e, kırıklarda düzensiz kırılmalar ve istemediğimiz noktadan kırılmalar olabiliyordu.
Evet.
Piezo ultrasonik burun estetiğinde bunu istediğimiz noktadan keserek yapabiliyoruz ve buruna e, daha rahat şekil verebiliyoruz ve daha hızlı oluyor bunu yapmak. Tabii ki el alışkanlığı önemli. Bir öğrenme süreci var bunun. Bu öğrenme sürecini geçtikten sonra e, normal keskiyle ve çekiçle yapılandan farkı kalmıyor süre olarak.
Tabii. Hı hı. Evet. Peki burnu kırmadan şekillendirmek mümkün mü?
Burnu kırmadan şekillendirmek zaman zaman mümkün. Çünkü burnumuzun aslında e, ben iki aşamayla değerlendiriyorum.
Hı.
Burnumuzun bir tip kısmı, bir de dorsum dediğimiz sırt kısmı var.
Evet.
Tabii insanların en fazla dikkatini çeken kısım sırt kısmıdır.
Evet.
Yani yandan baktığınızda acaba bir kemik çıkıntı var mı? Bunun adına hump diyoruz ya da kemer adını veriyoruz.
Evet.
Bir de burnumuzun ön kısmı dediğimiz e, tip kısmı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi eğer burunda üst dorsum dediğimiz sırt kısmında bir çıkıntı yok.
Hı.
Burnun yandan baktığınızda genişliği gayet normal. Ama bakıyorsunuz burnun ucu gayet etli ya da e, şekil olarak daha böyle bir tarafa yatık olabilir. Deviye diyoruz bunun adına. Düşük olabilir, sarkık diyoruz.
Evet. Hı hı.
Ya da uzun olabilir.
Evet.
Ama üst sırt kısmında hiçbir problem yok. Böyle durumlarda burnu kırmadan sadece öndeki tipi düzelterek e, burun estetiği yapmamız mümkün.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Peki revizyon burun estetiği nedir?
Revizyon burun estetiği e, aslında revizyon e, bir şeyi revize etmekten geliyor.
Evet. Hı hı.
Burun estetiğinde de e, buna uyarlayacak olursak daha önceden ameliyat olan bir kişinin tekrardan bu ameliyata ihtiyaç duyması.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle bazen burun estetiği yapıyoruz ama doku iyileşme sürecinde istediğimiz noktaya gelmeyebiliyor ya da hasta mutsuz olabiliyor ya da biz mutsuz olabiliyoruz.
Evet.
E, çünkü doku hiçbir cerrah ameliyat sırasında e, kötü bir şekilde yapıp çıkmaz ameliyattan. Her zaman en idealini yapar çıkar. Ama bazen iyileşme süreci bu sizin yaptığınız işi desteklemeyebiliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bazen kemik çıkıntıları olabiliyor ya da hasta bir kaza geçiriyor, burunda yeniden eğrilmeler olabiliyor.
Hı hı.
Ya da doku iyileşme sürecinde çökmeler olabiliyor ve yeniden bir burun estetiğine ihtiyaç olabiliyor. Ya da evet cerrahi bir takım kusurlar nedeniyle e, olabiliyor.
Hı hı.
Mesela on beş yıl önceki tekniklerle ve savunduğumuz yöntemlerle şu anki yöntemler gerçekten bazen taban tabana zıt noktalara gelebiliyor.
Evet. Hı hı.
Böyle durumlarda memnuniyetsizliklerde biz e, tekrardan cerrahi işlem uyguluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Revizyon da buna, bunun adına veriyoruz. Farkı özellikle şu.
Hı hı.
Daha önce ellenmiş bir cerrahi sahaya tekrardan girmek daha riskli, kanama açısından daha fazla ihtimal, iyileşme açısından daha zor iyileşme, e, yapışıklıklar ve doku kayıpları.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla bunları yeniden e, sağlamlaştırmak, yeniden dizayn etmek. Dolayısıyla revizyon hem süre olarak daha uzun, hem tecrübe gerektiren, hem de malzemenin eksik olduğu bir yere yeniden bir malzeme temin etmeniz gereken bir cerrahi.
Hı hı.
Burada ne yapıyoruz? Bazen kulak kıkırdağından destek alabiliyoruz. Çünkü içerisi artık daha önceden ellendiği için orada bir bize destek olacak doku olmuyor. Bazen kişinin kaburgasından kıkırdak alarak buruna ekleyerek yapıyoruz. Dolayısıyla revizyon burun estetiği bunların genelini içeriyor.
Hı hı.
Daha zordur, daha uzun sürebilir. Sayı olarak bazen beşinci revizyon da olabilir, ilk revizyon da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla e, böyle geniş bir yelpazede tanımlanmış bir cerrahi.
Hı hı. Peki erkek ve kadın burun farklılıkları nelerdir?
Şimdi erkek burunları ile kadın burunları e, temelde e, yapı olarak şöyle farklılık yaratıyor. E, tabii ki erkek burnu daha kaba olabiliyor. Cilt olarak daha kalın olabiliyor. E, bu kemik yapısından ve e, erkeğin tabii ki androjen hakimiyeti olan bir yapısı olduğu için ve testosterondan dolayı e, daha sert bir kemik yapısı oluyor. Büyüklük olarak daha büyük olabiliyor. Geneli söylüyorum tabii farklı e, daha ince yapılı erkek burunları da olabilir.
Evet.
Kadın burnu daha e, zarif, e, daha ince yapılı oluyor. E, ve cerrahi olarak da özellikle dikkat etmemiz gereken önemli husus, erkekte daha düz inen, daha e, formal burunlar isterken kadında çok hafif tatlı bir kavis e, ve tipin biraz daha belirgin olduğu e, burunları tercih ediyoruz.
Hı hı.
Hani ilk başta da konuştuk ya, ideal burun nasıl olmalı?
Evet.
İdeal burun, ben her zaman doğal burun diyorum. Doğalın tanımı da zaten yüze yakışan, e, hani aslında istediğimiz e, çıkıntılarından bir nebze arınmış ki bazen çıkıntı bile güzel durabiliyor insanda.
Evet.
E, doğal olan her burun bizim için ideal burun.
Evet. Peki burun estetiği en son kaç yaşlarda olabilir? Mesela yetmiş yetmiş beş yaşında.
Şöyle e, ilk başta tabii şunu da konuştuk.
Gelen olsa.
En erken on altı dedik ama en geç e, benim tecrübemde altmış iki yaş var.
Evet.
E, ama kişi sağlıklıysa, e, yapılan testler normalse evet altmış beş yaşına kadar bunu yapabiliriz ama altmış beş yaşın üzerinde yaklaşık iki iki buçuk saat, bazen üç saatleri bulan bir cerrahi süreye maruz bırakmak e, tıbbi açıdan çok e, bizim için makul karşılanacak bir durum değil.
Hı hı.
Dolayısıyla biz bunu genelde altmış yaş üzerinde çok yapmak istemiyoruz. Ama iyi e, kondisyonu olan bireylerde altmış beşe kadar genişletilebilir.
Evet.
Ama bizim genellikle sınırımız altmış. Ama tabii ki bu cerrahidir. seksen yaşında da yapabilirsiniz sağlıklıysa.
Tabii.
Ama çok tercih ettiğimiz bir durum değil.
Evet. Hı hı. Peki e, ameliyata girmeden önce burun ne şekil alacak? E, ön test, son testi yapı- yapılıyor mu?
Evet. Öncesi sonrası İngilizcesi before after dediğimiz ki şu son dönemde Instagram çok popüler biliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Mutlaka yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü e, hastamız da bunu özellikle merak ediyor e, ki bir fikir vermesi açısından. Ben genellikle iki boyutlu bir program kullanıyorum. E, aslında hepsi basit programlar, Photoshop programları. E, ne yapabileceğimiz en azından bu hastaya fikir versin.
Evet.
Tabii bu sadece bir ima- image görüntü, yani e, tasarladığımız bir şey.
Evet.
Birebir aynısı olacak diye bir kaydı yok.
Hı hı.
Çünkü e, bunu yapmamız da mümkün değil.
Hı hı. Tabii.
Yaklaşık fikir veriyoruz. Bunun üç D programları, üç boyutlu olanları da çıktı. Ee, bir takım markalar da var bu programlarla alakalı. Bu da yapılabilir. Bir ileri aşamaya gidip face mask'ler var.
Evet.
Yani maske olarak e, yüzün ölçüsü alınıyor.
Evet.
Bir design yapıyorsunuz ve bunu sipariş ediyorsunuz.
Hı hı.
Ölçü olarak birkaç gün içinde size geliyor. Hastaya bir e, maskesini veriyoruz. Face mask veriyoruz. Evet, senin burnun yaklaşık böyle bir şey planladık diye. Evet, bunu mutlaka bir before after yapıyoruz. Ama her zaman hedefimiz o gösterdiğimiz after görüntüden ziyade kişiye yakışan doğal.
Hı hı.
Oradaki bizim verdiğimiz before after'daki after görüntü bizim dizaynımızda nelere dikkat ettiğimiz, neleri sağlayabileceğimizi hastaya anlatmak amaçlı tamamen.
Hı hı.
Ama asla bu bir onun garantisi ve onun sözü değildir.
Evet. Evet. Hı hı. Peki ne kadar süre sonra hayata dönebiliyor? Sokağa çıkabiliyor, işe gidebiliyor?
Ben aslında en başından itibaren şöyle bir kısa özet geçeyim burun estetiğinde. Burun estetiği hastamız öncelikle bize randevu alıyor ee, ve e, muayene sırasında özellikle endoskopla burun içini muayene ediyoruz.
Hı hı.
Ee, bir eğrilik var mı, nefes alma problemi var mı?
Evet.
İkincisi yüz muayenesini yapıyoruz, fotoğraflarını çekiyoruz, onun üzerinden before after görüntüleri yapıyoruz ve daha sonrasında hastamızla ameliyat gününü belirliyoruz.
Hı hı.
Ameliyattan önce anestezi testleri yapılıyor. Bir ya da iki gün önce muayeneden geçiyor. Sağlıklı olduğu anlaşıldıktan sonra biz ameliyatı alıyoruz.
Hı hı.
Ve ameliyatı almadan önce bir on beş yirmi dakika önce bir rahatlatıcı ilaç veriliyor ve hasta daha sakin ameliyata giriyor.
Evet.
Ameliyat süremiz yaklaşık iki buçuk üç saat civarında. Bu sürenin sonunda e, hastamız odasına geliyor ve bir gece hastanede kalıyor.
Hı hı.
Şimdi ameliyat sonrasında burun içinde silikon adını verdiğimiz, içeride desteği sağlayan bir e, materyal, artık tampon kullanmıyoruz. Dışta da bir alçı.
Evet.
E, bunlar da artık termal alçılar, bildiğimiz o e, renkli tozlu alçılardan değil.
Evet. Hı hı.
Şimdi e, ameliyat sonrasında buz uygulamalarını yapıyoruz. Saatte bir on beş dakika bir takım ilaçlar veriliyor.
Hı
E, antibiyotikler dahil. Ve hasta yedi gün boyunca e, hastaneden çıktıktan sonra evinde istirahat ediyor.
hı.
Dışarı çıkması, hani elzem ihtiyaçları için evet alçılı da olsa çıkabilir ama genellikle evde istirahat etmesini istiyoruz.
Evet. Evet.
Ama tabii ki bilgisayarla ilgilenebilir, E, hafif olmak koşuluyla işlerini halledebilir ve e, bir haftanın sonunda alçısını alıyoruz ve bantları yapıyoruz, cilt rengi bantları.
Hı hı.
O cilt rengi bantlar yapıldıktan sonra sokağa gayet rahat çıkabilir.
Hı hı.
E, günlük yaşantısına dönebilir. Ama günlük yaşantıdan kastımız şu: ağır işler, ağırlık kaldırma, e, yoğun e, spor gibi aktiviteleri biz üç ay boyunca kısıtlıyoruz.
Evet. Evet.
üç ay spor, ağır sporlar. E, ben bu yürüyüşten, yürüyüş harici, hafif e, olan sporlar harici ağır, işte yoga, e, fitness ya da e, halter, ağırlık gibi şeyleri önermiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani ideal olarak söyleyecek olursak bir hafta sonrasında normal yaşantısına dönebiliyor.
Hı hı. Evet. Peki, e, bu süreçte banyo yapabilir mi? Hapşurabilir mi?
Evet, çok güzel.
Evet.
Ee, şöyle, e, bu operasyon sonrasındaki verdiğimiz ilaçların arasında hapşırma önleyici ilaç var.
Evet.
Enfeksiyon olmasın diye antibiyotiğimiz var. Ağrı çok olan bir e, semptom değil ama ağrı kesicileri biz veriyoruz yine de.
Hı hı.
E, banyo konusu, evet hasta duş alabilir ama yüzünü korumasını istiyoruz. Çünkü üzerinde alçı var ilk bir hafta için.
Evet.
E, eğer saçları yıkama ihtiyacımız varsa kuaför usulü e, saçlarımızı yıkatıyoruz ama yüzümüze su gelmiyor. Bir hafta sonra uyguladığımız bantlar su geçirmez bantlar.
Hı hı.
Onlar dirençlidir. Dolayısıyla onlarla zaten banyo yapabiliyor. Bir haftalık bir yüz yıkama sıkıntımız var. Onun dışında banyo yapabiliyor zaten.
Hı hı. Evet, çok güzel. Peki, benim sorularım bu kadar. Sizin var mı ekleyeceğiniz?
Çok teşekkür ederim. Burun estetiği ile ilgili şunu söyleyebilirim. Ee, özellikle tavsiye, e, aynı zamanda da sohbet ediyoruz.
Evet.
Burun estetiği yaptıracak kişilerin öncelikle e, bunu gerçekten istediklerinden emin olmaları gerekiyor.
Hı
Çünkü bizde şöyle bir kavram var, hastalarımda çok görüyorum. Ya hazır bunu yapmışken şurayı da törpüleyelim ya da ya hazır yapmışken biraz burnumun ucu kalksın.
hı. Evet. Hı hı.
E, bu kadar basit bir şey değil. Çünkü biraz önce ilk başta şunu konuştuk. İdeal burun nasıl olmalı?
Evet.
Şimdi sadece üstü törpülemek yetmiyor ya da sadece burnun ucunu kaldırmak yetmiyor. Bu bir bütün. Eğer biz ideali yakalamak istiyorsak bunu bütün düşünmemiz gerekiyor. O yüzden hani e, buranın törpülenmesi kadar basit bir operasyon değil.
Hı hı.
E tabii ki e, bir haftalık bir e, istirahat süresi, ondan sonra bantlı, ödemlerin gerileme süreçleri var.
Evet.
Bunları hastaların göz önüne bulundurup e, ve bunu gerçekten isteyip istemediklerine karar vermeleri gerekiyor. Ve burada psikolojik durum da önemli. Bazen estetiğe çok ciddi yatkınlık olabiliyor insanlarda.
Hı hı.
Özellikle e, önce burunu yaptırıyor, beğenmiyor, bir daha yaptırmak istiyor. Dolayısıyla psikolojik durumun bu anlamda hem kişinin kendisi tarafından bir test etmesi gerekiyor. E, benim buradaki tavsiyem öncelikle kararlı olmak, ne istediğini bilmek. Ama asla bir başkasındaki burnu beğenip evet ben bu burnu kendime istiyorum yaklaşımı kesinlikle tavsiye ettiğiniz ve doğru bir yaklaşım değil.
Hı hı. Hı hı.
Kişi kendiye özel, kendine özel bir varlık.
Hı hı.
Dolayısıyla bu varlığın da burnu kendine özel olacak. Yani kişiye özel burun dediğimiz durum bu.
Hı hı.
E, ideal olan da e, kişiye yakışan doğal yapı.
Evet, ben mesela ilişkilerde şuna rastlıyorum. Ee, erkek arkadaşları için diyorlar ki falan sanatçının burnunu çok beğeniyorum. Ben de öyle bir buruna sahip olmak istiyorum.
Evet.
Evet ve o resimle dolaşıp diyor ki bu resme göre benim burnumu ameliyat eder misiniz?
E, bu çok başımıza gelen bir durum. E, ben o, o tarz durumda birazcık hani e, hastayı da bilgilendirmek ve uyarmak, bir yandan da hasta seçimi diyoruz bunun adına.
Evet.
E, şu örneği veriyorum. Bakın elimizde bir kumaş var.
Hı hı.
E, biz elimizdeki kumaştan e, bir palto dikeceğiz.
Hı hı. Hı hı.
Elinizdeki kumaşın kalitesi e, değişkendir. Bu kaliteyi şöyle nitelendiriyorum. Kalın cilt, orta cilt, ince cilt.
Evet.
E, kumaşlarda böyle değil midir? Kalın kumaş, orta kumaş ya da dokuma sıklıkları.
Tabii.
E siz gidip çok ince bir kumaştan kışlık elbise dikemezsiniz.
Evet.
Dolayısıyla çok kalın bir ciltten okka gibi bir burun çıkma şansı yok.
Hı hı.
E, dolayısıyla o yüzden e, ben bazen öyle diyorum. E, marka belirtmek belki doğru olmaz ama hani e, işportada satılan bir kumaştan marka bir elbise dikemezsiniz.
Hı hı.
Bunun gibi bir istek oluyor bu. Dolayısıyla e, kişinin kendi e, durumunu fark edip e, ona göre istekte bulunması lazım. Benim de burnumda eğrilik var mesela. Ben de gibi e, gidip mesela e, ünlü bir artistin burnunu isteyecek olsam abes. Çünkü benim de hafif kalın derili bir cilt yapım var. Bunu insanın kendisinin fark etmesi gerekiyor. E, siz de zaten dikkatinizi çekmiş. Yani elinde burun resmiyle gelen kişilerde ameliyat konusunda bir e, soru işaretini bir kenara koyup hastayı iyi anlamak gerekiyor bu konuda.
Doğru. Hatta benim rastladığım bir vaka var. E, ameliyat oldu çok uzun seneler önce. Aynaya bakmaya korktu.
Evet.
Ve alışamam dedi.
Yani e, kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Çünkü e, ben şunu söylüyorum. Hocam ben çok değişmem değil mi? Hayır, değişirsiniz. Şimdi bunun çoku azı yok kişiden kişiye. Şöyle bir elinize kalem alın. Şuraya bir nokta koyun. Değişiyor musunuz? Evet, değişiyorsunuz. Bir tane nokta sadece, siyah bir nokta.
Evet.
Yani e, burada ben olabilir, nevüs olabilir. Değişiyorsunuz. Dolayısıyla burunda ufak bir değişiklik bile yüz hatlarınızda değişik.
Evet.
Bunun olumlu ya da olumsuzluğu gerçekten kişiye özel. Çok güzel bir burun yapıyorsunuz, hasta beğenmeyebiliyor.
Hı hı.
Bir sürü davalar var hukuki bu konuda.
Tabii.
Ama bilir kişiye gittiğinde bilir kişi teknik tarafa bakıyor. Hiçbir kusuru yok.
Hı
Ama kişi bunu beğenmeyebiliyor.
hı.
Dolayısıyla hastayla cerrahın burada e, match olması çok önemli. Yani eşleşmesi gerekiyor.
Doğru.
E, doğru hasta doğru cerrah. Yani birçok cerrah var, birçok hasta var. Her cerrah farklı burun yapıyor.
Hı hı.
E, dolayısıyla kişi kendine uygun cerrahı seçiyor zaten.
Hı hı.
Dolayısıyla bu e, isteklerin e, iki taraf tarafından da belirlenmesi gerekiyor. Hem cerrahi taraftaki doktor hem de hasta.
Evet, çok güzel. Çok değerli bilgiler. Sağ olun.
Ha, teşekkür ederim. Çok çok sağ olun.
Evet, tekrar başka konularda görüşmek dileğiyle.
Çok sevinirim. Ee, görüşmek üzere. Güzel bir sohbet ve bilgilendirme olduğunu umuyorum.
Sağ olun. Aynen.
Görüşmek üzere.
Çok memnun oldum.
Sağ olun.
Hoşça kalın. İyi akşamlar.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi akşamlar.